Bu petler çok güzel ha.
Hı hı.
Yumuşak yumuşak. Evet.
Bir tık daha şey, bir daha yap abi aynısını. Aynen, güzel. Bir tık sadece şu, yani şu baskı bir tık daha fazla olabilir.
Az önce ele, ele ezmedim pek. Rotasyon.
Hı hı. El rotasyonu. Aynen.
Ya zaten benim şey çekiş tekniğim de yan basıncım, el rotasyon falan çok zayıftı.
Evet, şu an iyi abi, gayet iyi. Biraz yüklü.
İşte ağrı yapıyor bak.
Ha, ya orası normal ya. Orayı yüklenmeyeyim biraz dedim de.
Yok yok, yüklen ki hem ağrıyor mu ağrımıyor mu görelim.
Yine. Hı hı. Parmaklarına bakayım abi bir de senin.
Bak bakalım.
Parmaklar ekstra güçsüz mesela şu. Daha şey iyi, ofansif yönü iyi de defansif yön kötü. Bir de ön bileğin sert değil o kadar.
Ha.
Ön bileği bir tık daha abi sen e, şeyleri yapıyor musun ön bilekte tutuşları? Mesela hammer çalışmadan önce ilk başta ön bilekten gelip şekilde çalışırsan
Ön bileği şey yap, saldım son zamanlarda.
özellikle statik çok fazla çalış bence ön bilek abi.
Ha, şöyle şu şekilde başlangıç pozisyonunda.
Statik öyle. Evet, ya bekle aynen. Sadece hani şey ön bileği böyle kas olarak çalışma da daha çok bekleyerek.
Şimdi senden istediğim abi bir tık daha onu bu tarafa doğru gitmek yerine şurayı ezerek yap, yapman lazım. Yani şunu ez, şunu ezerek bu maçı yap ama burası da çok sabit kalması gerekiyor sırada.
Ha, şunu daha içe bükerek. Vermeden. Sen beni içe bükemeyeceksin.
Hı hı.
O şekilde.
Biraz daha şuraya doğru ezmen lazım. Aynen. Bir tık daha şu şu parmağını kullan, kullanman lazım onu yaparken.
Hangisi? İşaret mi?
Evet, çekiyorum ya rakibimi aldım. Baktık hani bazı rakiplerin çünkü parmakları çok sert gelecek. Adamı ezemeyeceksin.
Evet.
Ondan sonra rotasyonu ezmen gerekecek bir yerden sonra.
Anladım. Baktın rotasyondan gelmiyor, içe bükeceksin.
Yavaş yavaş yükle abi o tarafa doğru. Evet. Rotasyonu. İyi.
Şey yapıyor, <laughs> ağrıyor.
Bak mesela burada yok şu an. Şu yükselmeyi yapman lazım senin özellikle. İlk darbe, darbeyi yaparken bir daha baştan darbeyi yaparken şuraya doğru da bir tık daha ger-, gerdirmem. Ya maçtan önce bu gerginliği sağlayacağım. Ben maçtan önce sağlıyorum mesela. Maçtan önce zaten bu gerginliğim olduğu için direkt bu rakibime bunu yaptığım zaman zaten burada darbelerim oluyor. Ama sen bir tık önde başlıyorsun burasını.
Hmm. Hı hı.
Darbeyi buraya yapıyorsun. Burası bir tık boşta kalıyor yani.
Boşta kaldığı için sen şey yapabiliyorsun, bükebiliyorsun.
Hı hı, aynen. Yani maç olduğu zaman direkt buraya doğru bu maçı yapabilir.
E be, peki benim ne yapmam lazım orada?
İşte gerdi, maçtan önceki duruşun. Yani bir tık daha gergin durup şimdi mesela şey, senin çünkü tüm büyük parmaklarını da fark ettiysen sen ister istemez ilk başta parmaklarıma odaklanacaksın.
Evet.
Ben gerdirdim. Zaten hammer gücüm senden güçlüyse senin, sen parmaklarına odaklandığın an ben direkt buraya yükleneceğim, maçı bitireceğim. Onun gibi senin de burayı biraz yüklemen lazım. Hani bu tarafa doğru maç yapacaksan. Dirsek bir tık daha burada bence. Evet.
Bir tık daha geride.
Şöyle de olabilir.
Ortada.
Bu dirsek burada. Şimdi bu tarafa doğru yüklemen gerekiyor böyle. Maçtan önce.
Tamam, anladım. Şey böyle şuraya doğru.
Hı hı. Aynen. Burası boş şu anda. Evet. Şimdi aynen. Çok da direkt rakibin parmaklarına.
Aynen, çok fark etti. Öbür türlü mümkün değil. Şey yapamıyorum.
Aynen. Ya rotasyon zaten bu işin temeli ya. Ro- rotasyonu zaten rakibini kontrol edebiliyorsan bir de Hı hı.
Rotasyon, el kontrolü, yan basınç galiba olay yani.
Aynen.
Bütün olay.
Hı hı. Güzel abi, sen biraz zorlay zorlayalım seni.
Tamam.
Sen yavaş yavaş yükle. Birazcık daha bak bu, böyle durumlarda dirseği bir tık yükseltip görüyor musun elim nasıl açılıyor direkt?
Hmm.
Dirseğimi yani mesela sen beni böyle yakaladığın zaman ben dirseğimi böyle yükseltirsem zaten çok rahat yenerim.
Deneyelim.
Aynen.
E şu an teknik olarak bir sıkıntı yok. Sadece güç farkı olduğu için böyle oluyor yani. Seninle aynı kiloda bir adam seni çok rahat, daha çok rahat yenersin o açılarda.
Allah Allah.
Hı hı.
Hay Allah, böyle yapmazsa. <laughs> Benim olayım çekiş zaten.
Hı hı. İşte dediğim gibi senin bir tık daha böyle başlayıp gerdirerek başlaman gerekiyor bir tık daha.
Ama işte
Bak şu an mesela ön bileğim dağıldı zaten. Aynen. Şuraya doğru da baskı verebiliyorsan. Ama o gidişleri de çok kontrol yapman gerekiyor. Yani o boşluğu, boşluk bıraktığı zaman zaten maç biter.
boşluk bulursa adam zaten gider. Adam şöyle bir vursa zaten şurada bir boşluk
Hı hı. Ya zaten Türkiye'deki maçların da çoğu hani direkt tek hamleyle bittiği için ona göre bir hamle yapmak daha mantıklı.
bitiyor. Şey.
Evet. Çok iyi. Bir daha. Şimdi ben başında, en başta hani maç başında yükleme yapacağım.
Hı hı.
Sen yavaş yavaş başlamaya çalış. Ön bilek. Evet. Ön bilek. Aynen aynen aynen.
Sen yürü yavaş yavaş.
İyi. Şey olarak. Bir tık daha buraya yüklen. Aynen. Çok iyi. Şimdi burayı çevirmen gerekiyor artık yavaş yavaş geriye doğru. Evet, dirseğin, dirsek daha geri gitsin. Dirsek bu taraftan buraya doğru. Bak bu şekilde gitmesi lazım.
Ha.
Aynen. Biraz dinlen abi, sonra <laughs> devam edelim, sorun yok.
Şimdi bayağıdır masa yapmıyorum ya. En son Haziran falandı galiba.
Ya masa antrenmanlar çok daha şey oluyor ya. Ya verimli oluyor. Ben masa antrenmanlarında bazen iki gün iki gün ön- iki gün dinleniyordum masa antrenmanı yapabilmek için. Antrenmandan sonra da bir gün dinleniyordum. Masa antrenmanının aldığın verimi hiçbir bilekten al- alamıyorsun.
Bu masayı yaptıktan sonra iki üç gün dinlenmek lazım değil mi?
En kötü bir gün dinleniyordum ben ya. Ya iki günde dinlenebilirsin en kötü. O biraz şeye bağlı işte, alışmaya bağlı.
Alışmaya bağlı. Şimdi bir hafta haşat olabiliriz biz. <laughs> Bayağı da yapıyoruz çünkü.
Ben Arif abiyle antrenman yaparken benim buralarıma şeyler giriyordu, kramplar giriyordu maç esnasında hani.
Evet.
Çok zorluyordum. O zaman zaten bir hafta dinlendim de oluyordu yani.
Aynen. Mesela bunda ön bileği ağır çalışırsam ağrı yürüyor buraya.
Hı hı. Ya o ön bileği yaparken daha çok statik ya. Statik çalışmak daha mantıklı hani ya da çok ufak tekrarlar. Bu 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 tekrarlar çok saçma çünkü sen adamı böyle böyle kaldıysan zaten adam senin ön bileğini açtıysa adamı böyle geri toplama şansın yok.
Ben şey yapıyorum. Çekemezsin, imkanın yok. Zaten o sadece tek, adam tek vurduğunda ön bilek vurmuyor ki.
Hı hı.
Rotasyonunu vuruyor, elini vuruyor falan filan.
Tabii.
Her şeyi vuruyor.
O yüzden statik yapmak daha mantıklı yani böyle bir iş.
Evet, yükle yükle yükle. Gerdir biraz dirseğini geri çekerek yap bu hareketi. Yani yükle aynen bak. Anladın mı abi bak?
Anladım, şimdi anladım. Ben row'u boş bırakıyorum.
Hı hı.
Sadece bununla yapıyorum.
Aynen. Ya burası sabitken bir yandan dirseğinle birlikte açtığın zaman zaten otomatik açılacak yani adam.
Direkt gelecek diyorsun.
Çok iyi. Bir daha. Çok iyi.
İşte benim istediğim bu.
Baktın hani oralarda kaldığın zaman da en kötü hiç olmasa elini içe bükmeye çalış bir tık. Zaten maç olur.
Zaten gelecek. Baktım gitmiyor.
Bir tık daha şimdi maç başında şey yapayım. Ben tutayım seni. Maç başında başla direkt. Çok az içe bük. İçe, içe, içe. İçe bükmen lazım artık. Şimdi bu sen her darbe yapıp gittiğinde geri döndüğünde rotasyonunu veriyorsun rakibe.
Aha.
O yüzden çok fazla gitmek şey değil. Yani mesela tuttum ya, ben sana darbe yaptım, geri geldim.
Aha.
Darbe yaptım, geri geldim. Artık bak benim rotasyonum bak buradaydık mesela. Başladık maça. Sen tut abi beni.
Anladım.
Başladık. Ben her geri döndüğümde rotasyonumu sana veriyorum.
Evet.
O yüzden hani bu darbeyi yapıyorsan artık böyle ya en azından boşa darbe yapmamaya çalışman lazım o sıralarda.
Kapalı kalman lazım. Kapalı kalman lazım.
Burayı da vermeden durmaya çalış bir tık.
Ha.
Evet. Güzel.
Ama bunda daha iyi hissediyorum.
Evet evet. Sağ çok fark etmiş.
O zaman yaptığımız zaman sağ komple sakattı, ben hiç kullanamıyordum.
Sen sağda ozan Yaşar abi yenersin büyük ihtimal ya şu an.
Onun hook'u çok iyi.
Hı hı.
Şuraya aldı mı çok iyi tutuyor.
Tabii.
Hep burada gençler gelin burada. Hep işte bugün mesela örnek veriyorum ne çalışacak? Bacak çalışacak. Gençler gelin bir maç yapalım falan diyor. Ertesi gün göğüs çalışacak. Gençler gelin bir maç yapalım diye diyor adam. Ben Yaşar abi eskiden bir o yeniyordu bir ben yeniyordum. Böyleydi. Sonra o buraya bir geldi.
Adam yapa yapa. Tabii bir de masaya alışmak, masaya alışmak çok fark ettiriyor ya.
Ma- masa masa.
Çok güzel. Darbeler daha sert ya da daha şey olsun. Aynen. Bir de çok iyi. O dirseğini de öne, öne de sürebilirsin mesela öyle durumlarda. Mesela buradasın ya, rakip gelmiyor artık.
Aha.
Dirseğini böyle öne, bir tık daha öne sürersen direkt maç, maç olur.
Ha, ya da böyle hafif öne sürüp yükseltip.
Hı hı. Orada bir tık daha hı hı. Ve direkt şu tarafa yükle süre, sürersen zaten maç oluyor. E çünkü rakibin burası değiyor, yine maç oluyor.
Bir daha yapalım aynısını.
Ben son idmanlarımda iki üç aydır özellikle multispinner'ı biliyorsundur. Devonlarrat'ın kullandığı var ya tek taraflı.
Hı hı.
Onunla böyle üstten şu üstten yürümeyi odaklandım.
Hı hı.
O biraz hani rotasyon da gerektiriyor ya.
Ama işte üstten yük burayı yaparken işte el rotasyonu çok zayıf kalıyor artık. El rotasyonu güçlendirmeden onu istediğin kadar yap, yine aynısı olacak.
Ha. Fark etmiyor diyorsun.
Hı hı. Ben seni ilk tuttuğumda zaten demiştim el rotasyonu zayıf abi senin diye.
Evet. E, rotasyonun peki gelişmiş mi sence, hatırlarsın.
Gelişmiş gelişmiş. Genel olarak gelişmişsin abi.
İyi, en azından bunu duyduğuma mutlu oldum.
Aynen. Bir daha orada tutayım. Dirseğini bir tık öne kaydırmaya çalış bakayım.
Tamam.
Başla.